Selam beyler. Oo, tamam. Ne yapıyorsunuz? Tamam aga. Yiğit.
Başta ben değilim.
Kaç dakika oldu video? Hı, tamam. Şu an videoda mısın? Arkadaşlar geliyor bekle. Benim kasmıyor. <laughs> Ha, video. Görüş mesafesini 2 falan yap. Grafikleri fancy yap. Gerçekçi. O zaman hiç kasmıyor. Ben de. 12. Evet, 12 chunk. 12 chunk ve hiç kasmıyor.
Ha?
Hı? Aynen. Girebilir. Kanka o kadar kısa yapma lan. Bir 10-15 dakika yap. Hangi takımdasın? Geldim. Yanındayım. Adamların hepsi hıyar bizimkilerin. Oo, bende beleş pantolon varmış. Bir de blok. Geç. Oo, benim tek. Arkadaşlar adamlar bizi şu an yani. Ih yani. Oh, bir tane adam öldürdüm. Uy, kek kek kek. Git lan. Top.
Bitches go. Oha. Cat. Aa, bizim şeyi almış götürüyor adam.
Rar zip.
Öldü, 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 öldü.
Rar.
Bizim bayrak geri geldi. Oo, öldüm. Çarpları 2 yap. Sonra 4 yap. Şeyi. 4 yap demişim. Şeyleri grafiklere şey yap. Evet, fancy yap. Kasıyor mu? Evet, funky. Kasıyor mu? İşte. Şu an tüm demirleri şeyleri çöküyor. Bronzlara. Anneni. Ya bizim adamlar çok göt ya. Arkadaşlar küfür kusura bakmayın yani adamlar görüyorsunuz. Yani götü yemeyen izlemesin yani, ne yapayım. İzlemek istemeyenler izlemez. Küfürden dolayı. Kanka ailesinin yanında izleyen var. Yoksa kanka onlar işte öyle yapamıyor. Onlar izleyici, onlar kutsal. Kutsal bok. Kutsal hıyar. Ah öldüm. Neden? <laughs> Video çok kısa oldu ya. Hıyar oldu. Video poh oldu. Poh çıktı oldu video. Sen abi Golden Apple. Aman ana bizim adam. Ana bizim adam. Ana. Ve arkadaşlar bu arada.